Herkese selamlar. Bugün haftalık kariyer yönetimi görevleri serisinin 6.sında sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu görev serisindeki amacımız her hafta sizlere birbirinden farklı 3 tane görev tanımlayıp bir sonraki haftaya kadar bu görevleri yerine getirmeniz. Böylece orta ve uzun vadede hem hangi alanlara daha fazla ilgi duyduğunuzu keşfedebilecek hem de öte yandan halihazırda bu alanı keşfettiyseniz alanla ilgili acaba neleri daha derinleştirebilirim ya da neleri daha yatay kariyer ya da daha dikey kariyer, hangisini tercih edebilirim? Bunları biraz düşünüyor olacaksınız. Bunun haricinde bir diğer aslında önemli nokta ise geleceğin liderleri, bölümünüzle ilgili geleceğin aslında uzmanları olmanız konusunda size bir rehberlik yapmaya çalışacağız. Aslında rehberlikten ziyade daha çok bir yol arkadaşı diyebilirim bu noktada. Yani rehberlik biraz daha fazla profesyonel durabilir. Bizim buradaki amacımız profesyonellikten ziyade size bu açıdan, bu noktada farklı farklı aslında bakış açılarını tanımanızı sağlamak. Burada kısaca tanım yapıyoruz görevlerimizle ilgili ama aslında daha çok işi biraz daha size bırakıyoruz bu noktada ki böylece daha fazla merak edebilirsiniz ve daha fazla şey araştırabilirsiniz. Bu noktada ilk görevimiz bu hafta için arkadaşlar uyumsal zeka, yani Adaptability Quotient kavramını araştırmak. Şimdi burada şöyle bir şey oluyor. Bazen daha sektörel, yani bölümünüzle ilgili görevleri tanımlarken bazen biraz daha kişisel gelişimle ilgili görevleri belirleyebiliyoruz. Buradaki amaç şu. Evet, bazı açılardan bölümünüzle ilgili konular önemli ama aslında daha önemli olan arkadaşlar sizin daha büyük pencereden gelişmeniz. Yani buna kişisel gelişim diye daha böyle artık bayatlamış bir tabir kullanılıyor maalesef ama başka da açıkçası aklıma başka bir kavram gelmiyor bu konuda. Yani bu tarz konuların da olması lazım. Çünkü zaten diğer taraftan akademik konuları bölümünüzdeki pek çok arkadaşınız biliyordur ya da işte diğer üniversitelerden mezun insanlar biliyorlardır. Ama diğer rakipleriniz tırnak içinde bilmediği bir şey varsa rakiplerinizin, bu da muhtemelen daha çok böyle farklı boyutlar. Ve bu noktada bizim aslında en değer verdiğimiz konulardan biri arkadaşlar uyumsal zeka konusu. Peki niye böyle? Yani bu uyumsal zeka konusu niye bu kadar önemli? Çünkü arkadaşlar teknolojinin geldiği noktada artık herhangi bir mesleğin hayat boyu size geçindirebilmesi mümkün değil neredeyse. Yani geçindirebilirse de bu meslek emin olun ki çok böyle insanların işte rekabet edemeyeceği çok nitelikli bir iş olmayacaktır. Yani şunu söylemek istemiyorum. Biraz burada şart çıkıyorum şu konuya. Yani hiçbir meslek kalmayacak, bütün meslekler bitecek gibi bir iddiam yok. Evet, bazı meslekler hayat boyu kalacak. En azından bizim hayatımız boyunca kalacak. Ama işte bu meslekler ne kadar nitelikli olur, bu bir soru işareti. Bizim amacımız hep daha nitelikli, daha global, rekabetin zor olabildiği meslekler olduğu için bu dünyada arkadaşlar mesleklerin kalıcı hale gelmesi çok zor. Dolayısıyla bölümünüz ne olursa olsun, yapacağınız iş ne olursa olsun hep bir dinamizm içinde olmanız gerekiyor.
Dinamik bir yapı. Yani bugün TikTok var, ben mesleğimi buraya nasıl adapte edebilirim? Yarın başka bir şey çıkacak, bunu nasıl adapte edebilirim? Metaverse var, acaba benim mesleğim buraya uyarlanabilir mi? Hep bu tarz farklı konuları konuşabilmek gerekiyor. Mesleğimizi adapte etmemiz gerekiyor. İşte bu da aslında uyumsal zekanın bir parçası. Çünkü özellikle 2008 krizinden beri dünya sürekli bir kriz yönetimiyle karşı karşıya arkadaşlar. Yani hastalık bunun bir parçasıydı. Bunun öte yandan işte finansal kriz zaten hep var. İşte bunun haricinde yine pek çok istihdam sorunu var dünya genelinde, enflasyon vesaire. Yani dünyada aslında bir sürü sorun var, bir sürü problem var ve maalesef olmaya devam edecek gibi duruyor. Bir yandan teknoloji çok farklı boyutlara geldi. Yani 15 yıl içinde bile teknolojinin nereye geldiği noktası çok acayip bir nokta. Yani çok hepimiz şaşırıyoruz muhtemelen. Ama öte yandan bir de bunların, bu teknolojinin, bu gelişimlerin hep bir sıkıntılı boyutu da var öte yanda. Dolayısıyla bizim dönem ne olursa olsun ayakta kalabilmemiz için, fark yaratabilmemiz için uyumsal zekamızı geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun teknikleri var, metotları var, yolları var. Mümkün olduğunca sizlerden bunları araştırmanızı istiyoruz. Yani ben nasıl dinamik kalabilirim? Nasıl merakımı koruyabilirim? Mesleğimi nasıl dijital dünyaya dönüştürebilirim, adapte edebilirim? Ya da mesleğim dijitale entegre ise, zaten dijitalin içindeyse bu kendi içine nasıl biçim değiştirebilir, nasıl form değiştirebilir? Bütün bunları üzerine kafa yormak için tabii önce biraz araştırmak gerekiyor. Bu kapsamda ilk haftaki görevimiz, ilk görevimiz bu hafta için uyumsal zekayı araştırmak. İkinci görevimiz aslında biraz bu yöntemler geleneksel hale geldi diyebiliriz. Yani geçtiğimiz 5 haftada da bunları yapmıştık metot olarak. Sadece konu başlıkları burada değişiyor. Bu haftanın görevi de bu uyumsal zeka kavramından öğrendiklerinizi ve yorumlarınızı kariyer ajandanıza yazmanız. Şimdi eğer bu görevlere ilk olarak bu videoya başladıysanız, denk geldiyseniz bu konuyu da kısaca açıklayayım. Bizim bu video serisini izleyen, bu seriye katılan arkadaşlardan tek ricamız mümkün olduğunca kendinize bir ajanda ayarlayın ve sadece bu tarz çalışmalar için kullanın. Yani bunun ne olduğu önemli değil. Yani basit bir not defteri de olabilir, herhangi bir defter de olabilir aynı şekilde. Ama sadece buraya odaklarsanız bu defterin sizin gelişiminizdeki rolünü çok daha iyi görebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki beklentimiz şu aslında, isteğimiz şu, orta uzun vadede 3 ay, 6 ay, 12 ay sonra bizim sürekli olarak bir takım konulardan bir şeyler öğrenip bunları kendi bilgi dağarcığımıza eklememiz ve herhangi bir ayın sonunda o 4. 8. 12. haftalardan sonra deftere bakıp ben neleri öğrenmişim, neleri bilmiyormuşum, nereleri buradan kapmışım ve mesela ikinci hafta sonunda öğrendiğim bilgiyle dördüncü hafta sonunda öğrendiğim bilgi mesela nasıl bir araya gelebilir? Bunlar üzerine kafa yormanızı sağlaması aslında bu defterden beklentimiz. Dolayısıyla bunu herhangi bir işte telefondaki not uygulamasını yapmak ya da başka bir yerde tutmak bence bu kadar da verimli olmayacaktır. Bu çalışma ekseninde, bu egzersiz ekseninde. Dolayısıyla kendinize herhangi bir ajanda belirleyip bu kavramlardan öğrendiklerinizi her hafta için bunu söyleyebilirim. Ajandaya yazmanız sizden beklentimiz. Ama buradaki aslında konu şu arkadaşlar, kitabi bilgi değil de daha çok kendi yorumlarınızı yazmanızı istiyoruz sizlerden.
Yani uyarlanabilir zeka, uyumsal zeka işte şuymuş buymuş gibi Wikipedia bilgisini yazmayın. Çünkü onlar zaten aklınızda kalmayacak. Bu defterde belki de uyumsal zeka ile ilgili sadece sizin görüşlerinizi içeren ve işte yalan yanlış pek çok bilginin de yer aldığı kısımlar yer alabilir. Olabilir. Bunun sıkıntı yok. Çünkü oradaki amaç sizin gözünüzden uyumsal zekayı yazabilmek. İlerleyen dönemde geriye dönük baktığınızda eğer çok merak ediyorsanız zaten bir daha bakarsınız internetten ve görürsünüz ne olduğunu. Ama o deftere kendi düşüncelerinizi yazdıkça, zaman geçtikçe bu düşünceleri görüp ya ben burada hakikaten iyi düşünmüşüm, İşte bu iyi bir bakış açısıymış ya da ya burada eksik kalmışım aslında bu konuyu bilmediğim için böyle yaklaşmışım diyeceksiniz. Çünkü bunu bir aslında mümkün olduğunca sistem dahilinde yapmaya çalışıyoruz, konuları seçmeye çalışıyoruz. Ve bu sistem dahilinde aşama aşama ilerledikçe ilerleyen haftalarda, aylarda, belki yıllarda geriye dönük baktığınızda aslında neleri niye düşündüğünüzü de göreceksiniz. Bunu şimdiden kafa yormaya gerek yok. Yani ben acaba seneye bugünlere bakıp nasıl düşüneceğimi düşünmeye gerek yok. Çünkü Steve Jobs'ın çok sevdiğim bir lafı vardır. Şey diyor işte, noktalar ileri doğru birleştirilmez. Onlar geriye doğru dönük olarak kendiliğinden bir araya gelirler. Dolayısıyla bizim şu anda yapmak istediğimiz şey sadece bir yatırım inşa etmek kendi kariyer hayatımızda. Bunlar ilerleyen dönemlerde illaki bir araya gelecektir. Üçüncü ve son görevimiz ise geçen haftaki ses kayıtlarını tekrar dinleyip bu haftaki görevler için yeni ses kayıtları almak. Aslında bu da yine geçtiğimiz 5 haftada tekrar ettiğimiz bir görev başlığı. Buradaki amacımız da şu arkadaşlar. Sizin mümkün olduğunca İngilizceye ya da eğer İngilizce zaten çok iyi seviyedeyim, başka bir dil öğrenmek istiyorum diyorsanız o dilde ikinci ya da üçüncü yabancı dilde fark yaratmanızı sağlamak arkadaşlar. Bu da mümkün olduğunca maruz kalma etkisiyle olabilir. Yani siz eğer hayatınızda hiç bir yabancı dile maruz kalmıyorsanız, işte bölümünüz Türkçe olabilir ya da bölümünüz İngilizcedir ama dersler çok da İngilizce işlenmiyordur. Ya da bunun haricinde halihazırda mezun olmuşsunuzdur ve hayatınızda çok fazla yabancı dil yer almıyordur. Bütün bunlar için bu yabancı dili hayatınıza entegre etmek bence çok kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla bizim beklentimiz şu oluyor. Mümkün olduğunca öğrendiğin şeyleri birer ikişer dakikalık her gün ses kaydını al. Yani mesela bunu toplam da yapabilirsiniz. Haftada bir 5 dakikalık bir ses kaydı da olabilir. Ama bunu parça parça bölmek birer dakika bile olsa sizi bir yılın sonunda arkadaşlar inanılmaz bir aslında seviyeye getirecek. Bunu şey olarak söylemiyorum sadece. Yani İngilizceniz çok iyi olacak diye söylemiyorum. Belki olmayabilir, bilmiyorum o boyutunu. Ama bir zihniyet anlamında kendinizi farklı noktada göreceksiniz. Yani kendiniz için yaptığınız ve bunu düzenli hale getirdiğiniz bir alışkanlık size bir kere rahatlama dürtüsü getirecek. Bunun akabinde o merak duygusu, başka şeyleri geliştirme ve var olan bilgiyi daha iyiye getirme konusunda sizi arkadaşlar ekstra kamçılayacak. Çünkü bir istikrara sahipsiniz herhangi bir gelişim anlamında.
Dolayısıyla bizim istediğimiz şeylerden bir tanesi de bu kapsamda her gün birer dakika o öğrendiklerini özetleyen ses kaydı al. Ha, bunu podcast yapman çok daha güzel olur. Bugün bir sürü sunucu var, işte Anchor vesaire gibi. Buralara girip paylaşırsanız, kesinlikle reklam değil. Yani Anchor reklamı değil, keşke olsa ama henüz o kadar izlenmiyorum. Buralara eklerseniz podcast'inizi ve bu sayede belki de yabancı ülkelerden, yurt dışından kendinize kitle de edinebilirsiniz. Ve veya bunun haricinde yine burada yer almıyor görev olarak ama bir fikir olarak söylemek isterim. Mesela ben şu anda bu kayıtları Türkçe alıyorum ve mümkün olduğunca çoğu videoya İngilizce altyazı eklemeye çalışıyorum. Çünkü bu sayede istiyorum ki orta uzun vadede yurt dışı tabanlı bir kariyerim olabilsin. Ha, bunun bir kesinliği yok. Çünkü ağırlığım Türkçe kariyer yapmak, Türkçe tarafında, Türkiye'deki insanlar tarafından sevilen, işte insanların izlediği bir video kanalı olmak. Ama bunun yurt dışı tarafı da olursa ne ala. Sizin için de bence böyle bir düşünce uzun vadede getiri sağlayabilir. Podcast İngilizce yapmak ya da video kaydedip buna İngilizce altyazı eklemek, en azından onun için bile çabalasanız size uzun vadeli bir getiri sağlayacaktır. Dolayısıyla yine aynı şeyi söylemek istiyorum. Yani buradaki görevler illa şart değil. Dolayısıyla bunları kendi içine çevirebilirsiniz. Dersiniz ki benim diksiyonum şu aşamada iyi değil. Ben diksiyonuma güvenmiyorum ama ben işte İngilizce bir Instagram sayfası açacağım bölümle ilgili. Öğrendiklerimi oraya paylaşacağım. Bu da olabilir. Yani bu tamamen sizin değişim gücünüze bağlı. Buraya bir aslında pas atayım. Uyumsal zekanıza bağlı. Dolayısıyla burada bizim önerimiz bunu ses kaydıyla yapmanız gelişiminizi daha tetikler, daha güzel hale getirir. Ama bunun haricinde işte video olur, ne bileyim Instagram sayfası, Twitter açarsınız sayfası. Dersiniz ki ben işte Twitter'da İngilizce flood yapacağım ve bu konuda yazma becerimi geliştirmek istiyorum. Bir de yanında Grammarly gibi bir şey alırsınız. Dil düzenleyici. Bu sayede yanlışlarınızı vesaire görürsünüz düzenli olarak. Bu sayede güzel bir aslında yapı inşa edebilirsiniz hayatınızda. Önemli olan sizin aslında bu konularda kişisel gelişim tarafında, sektörel gelişim tarafında bir yapı inşa etmeniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunlarla ilgili her türlü düşünce, görüş, öneri, şikayet yorum olarak yazabilirsiniz. Bu sayede biz de gözden geçirebiliriz sizin yaklaşımınızı. Belki gözden kaçırdığımız bir şeyler olabilir bu noktada. Bunları sizlerle öğrenmiş oluruz. Eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şey kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.